Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son gördüğünüz bu kulenin temelini atmıştık. Bu bölümde küçük bir amacım var arkadaşlar. Altın devrine geçmeye çalışacağım. Şöyle bakalım. Belki de direkt altın devrine geçeriz arkadaşlar. Elimizdeki altınlar çok fazla. Arkadaşlar özür dilerim ekran dönmüyor. Evet şimdi bakalım kaç tane altınımız var. Evet arkadaşlar düşündüğümüz gibi altın devrine maalesef geçemiyoruz. Çünkü çok fazla sayıda altınımız yok. Sadece eritirsek 11 tane olacak arkadaşlar. 4 7 11 tane. Yani bu çok az. Arkadaşlar bu bölümde o zaman köy bulmaya mı çalışsak? Ne yapalım arkadaşlar? Yani Bir dakika arkadaşlar. Heh, arkadaşlar çok güzel bir fikir buldum arkadaşlar. Bu bölümde çiftlik yapacağız. Bakalım odunlarımız var mı? Koyun çiftliği falan, hayvan çiftliği öyle şeyler yapacağım. O yüzden şöyle envanterimi boşaltacağım. Şunları bir koyalım. Yanıma şöyle iki tane balta alsam. Bu kadar bence yeterli. Evet arkadaşlar bugün çok fazla sayıda odun kırmamız lazım. Çiftlik yapacağım. Odunun rengi önemli değil arkadaşlar. Çok fazla olsun yeter bizim için. Gördüğünüz gibi zaten etrafta da koyun var. Bu sayede yün falan da toplayabiliriz. Yani Bu koyun çiftliği baya işimize yarar arkadaşlar. Bu bölümde inşallah bitiririz yani koyun çiftliğini. Çok büyük yapacağım arkadaşlar. Aşırı büyük yapacağım. Şöyle topladık. 34 tane topladık. Ama bu bize yetmez. Daha fazla zıplamamız lazım. Çitleri bu odun renginden yapacağım. Şöyle daha fazla daha fazla. Arkadaşlar şu an bayağı topladık ama bunların hiçbir bize yetmez. Arkadaşlar eğer Roblox videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın. Hatta arkadaşlar bir hedef koyalım. Eğer 1500 aboneye ulaşırsak arkadaşlar Roblox videoları da gelmeye başlayacak bir yandan arkadaşlar. Evet doğru duydunuz. Yani eğer 1500 aboneye ulaşırsak yakında Roblox videoları da gelecek. Benim için hiç problem değil arkadaşlar. İstiyorsanız farklı serilerde başlatabiliriz 1500 aboneye. Tamamen size kalmış. Yani yorumlara yazın arkadaşlar. Ne serisi başlatalım. toplayalım bayağı. Aa hayır hayır. hayır. <laughs> arkadaşlar yavaş yavaş akşam oluyor. Yani biraz daha toplayıp bitireceğim. Zaten bir 60 dörtlüğümüz var. Bayağı topladık yani. Bence bu kadar yeterli gibi. Hatta biraz daha toplayalım. Sonra evimize gidelim çünkü bir zombiler gelmeye başladı yani akşam oldu. Buyuruz sabah da arkadaşlar yapmaya başlarız. Şöyle toplayalım, toplayalım, Bence bu kadar yeter arkadaşlar. Hatta artar bile bence. Hemen evimize dönelim. Uyuyalım. Sabah da Yavaş yavaş coin çiftliğimize başlayalım. Hızlı gidersek tabi. Nasıl uyuyamıyorsunuz? Ben o zaman bile tutmaya başladım. Neyse. O zaman şöyle dönüştürmeye başlayalım oyunlarımızı. Sığmayacak. Hmm, ne yapalım? sandığa boşaltmamız lazım arkadaşlar. Çok fazla şeyimiz var. Hatta şunu şunu bir değiştirelim. Şunu bir koyalım şuraya. Arkadaşlar şu sandığı da büyütmek lazım. Bayağı büyütmek lazım. Sığmıyor çünkü. Artık çoğu şey sandığa sığmıyor. Çok fazla toplanacağız. Baksanız arkadaşlar. Bu kadar fazla şeyimiz yok ki. Neyse devam edelim. Arkadaşlar kaç tane odun çıkıyor dikkatli bakın. Pardon arkadaşlar. Şimdi çit yapmamız lazım. Biraz daha yapacağım, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Bakalım. Yani. sandığımızda da vardı. Şunları da topladık. Evet arkadaşlar bayağı oldu. Şimdi gidip yavaştan koyun çiftliğimize başlayalım. Uygun bir yer bulmamız lazım. Gerçi direkt burası iyi arkadaşlar. Bence. Arkadaşlar oyundaki en büyük problem sürekli acıkıyoruz yani. Sinir oldum artık arkadaşlar. Şöyle şurayı kıralım. Yerimiz olsun biraz. Şuraya kadar kırsam yeterli. Arkadaşlar farkındayım Kıralım. Devam edeceğim ama. Gerçi gece oldu arkadaşlar. Bence gece oldu artık uyuyabiliriz. Yani çok açız bir de yani sinirlerim bozuldu. Şöyle uyuyalım sabahta işimize devam edelim. Yine ekmek yapmamız lazım. Şöyle, şöyle olgunlaşmışlarını toplayalım. Şunlar olgunlaşmış. Şöyle. Bunlar olgunlaşmışlar arkadaşlar. Hepsini topluyorum. Koyun git. Basma koyun. Koyun basma. Arkadaşlar koyun bastı. Koyun git. Bak seni öldürmek istemiyorum. Ne yaptın ya? Ya ne yaptın işte? Bak buraya bastın. Ne işine yaradı yani? Öf. Neyse. Şöyle yeniden ekelim. Koyun sen arkadaşın yanına git bak. Arkadaşın yanına git. Ya git buradan. Arkadaşlar neyse. Boş verin. Hoppa abi. Burası da Şuraya tıklayabilsem. araya da tıklanmıyor ki. Bunlar Bu kadar yeterli bence. Hatta şunları da ekeyim. Arkadaşlar bu bölüm ekmek yapmakla uğraştık. Kolin çizdiğini yapamadık bile. Sinirlerim bozuluyor gitgide. Neyse ekmeğimizi yırmadan dışarı çıkalım. Direkt başlayalım arkadaşlar. Erkenden başlarsak belki bu bölüm bile bitirebiliriz yani. O yüzden arkadaşlar bu bölüm biraz uzun olsun sizin için. Aynen arkadaşlar bu bölüm uzun tutalım. Şöyle desek buraya giriş olsa girişi hatta nereden olsun buradan olsun giriş buradan çok mu yana koyduk anlamadım neyse küreğimiz yok ya yapalım hatta. Daha iyi bizim için. Hii! Koyun git çıkma. Tamam böyle iyi. Arkadaşlar bunları kırarsak yerimiz bayağı büyüyor. O yüzden kırıyorum. Bu kadar yeterli. Gibi duruyor ama. Aynen. 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 Burası böyle. 1 2, 3 4 5 6 7 8 Arkadaşlar e, mikrofonda falan bir problem yok. Ben şu an konuşmuyorum arkadaşlar. Çünkü bir yandan konuşurken bir yandan da zor zorlanıyorum yapmakta. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bitirdik burayı. Hemen de çitlerini koyalım. Gerçi koyamıyoruz. Neden ki? arkadaşlar fark ettim orayı koymadığımızı. Şu an çevresini sarmak istiyorum böyle. Arkadaşlar dediğim gibi bayağı büyük olacak bu çiftlik. Evet bakalım yetmedi. Hayırlı olsun. Arkadaşlar yetmedi. Yeniden girip toplamam lazım. Hatta arkadaşlar şimdi siz merak edeceksiniz devamında ne olacak. Arkadaşlar eğer bu bölüme bir saat içerisinde en az 100 izlenme gelirse like saymıyorum arkadaşlar like istediği kadar gelebilir. Bu bölüme en az 100 izlenme gelirse arkadaşlar 10. bölümü de hatta bu 10. bölüm oluyor pardon. Diğer bölümü de bugün çekeceğiz arkadaşlar. Yani koyun çiftliğini hatta normal çiftliği bitirdiğimiz bölümü de bugün çekeceğim arkadaşlar. Ama öğlen 12'ye kadar en az 100 izlenme gelmesi lazım arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. Gördüğünüz gibi çiftliğin temelini attık. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.